Meral Akşener'i izledin mi?
Bugün mü?
Ha. Fatih Altaylı'nın programına çıkmıştı. CHP'yi, Kemal Kılıçdaroğlu'nu, CHP'lileri böyle bozuk para gibi harcadı attı bir kenara, iyi mi?
Saçtım.
Yemin ediyorum. Saçtı resmen, <laughs> etrafa saçtı böyle. Hayır, benim anlamadığım CHP'liler falan Twitter'a girdim. Sohbet odalarında şey diyorlar. Ya nasıl olur ya? Nasıl satar ya? La biz size 7-8 aydır bu kadın satar, bu kadının ruhunda, geninde, genetiğinde satış var. Bu sonunda oyununu yapacak ve sizi ortada bırakacak diyorduk. İnanmıyordunuz. İlla kendi kulağınızla Meral Akşener'den mi duymanız lazım? Meral Akşener'in geçmişini biliyor musun sen? Siyasi geçmişini. Doğru Yol Partisi'nden Kocaeli'de belediye başkanı oluyor. Oradan zıplıyor, milletvekili oluyor. Milletvekili olduktan sonra Tansu Çiller ve Erbakan koalisyon hükümeti kuruyor. Refah Yol. Erbakan'la arasını çok sıcak tutuyor. Erbakan'ın isteğiyle Tansu Çiller onu getiriyor, İçişleri Bakanı olarak sunuyor. Cumhurbaşkanı kabul ediyor. Türkiye'nin ilk kadın İçişleri Bakanı oluyor. Sonra bu koalisyon postmodern darbeyle indirilince ilk darbeyi Erbakan'a vuruyor. 28 Şubat'ın bütün kararlarını acımasızca uygulayacağız diyor. Başörtüsü çıkarma, imam hatiplerin kapatılması filan falan. Sonra oradan bakıyor ki Doğru Yol Partisi seçimlerde dibe vuruyor. Gitgide anketlerden düşüyor. Tası tarağı topluyor. Nereye gidiyor biliyor musun? Refah Partisi'nden kopan Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarına ben sizinle birlikte hareket etmek istiyorum diyor. Oradan bir süre birlikte çalışıyor ama Recep Tayyip Erdoğan biliyor huyunu suyunu. Diyor ki ben bu fırıldakla bu partide yol yürümek istemiyorum diyor. Bu sefer çıkıyor. Diyor ki bunlar milli görüş gömleğini çıkarmamışlar. Bunlar refahın yolundan gidiyor. Ben bunlarla bir arada yürümem diyor. Koştur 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 Milliyetçi Hareket Partisi'ne gidiyor. Devlet Bahçeli'ye. Ben ülkücüyüm. Babam doğdu. Zaten şeydi, ülkücüydü. Ondan sonracığıma Bahçeli'yi ikna ediyor Milliyetçi Hareket Partisi'ne. Oradan meclis başkanlığına, MHP Grup Başkan Vekilliğine falan. Sonra 17-25 Aralık döneminde FETÖ'nün çabalarıyla MHP'yi ele geçirmeye çalışıyor. Bahçeli bunun ne olduğunu anlıyor, kapı dışarı ediyor.
Kapı dışarı edince de İyi Parti'ye geliyor. İyi Parti'yi kurdu. Kurarken CHP Genel Başkanı seçimlere girebilsinler diye 20 tane kiralık milletvekili verdi. Dedi ki ben ölünceye kadar size minnettar kalacağım. Kemal Kılıçdaroğlu da zannetti ki bu sözün arkasında şu da var. Ben sizin Cumhurbaşkanlığı adaylığınızı da desteklerim. Bu özgüvenle Meral Akşener benim arkamda dedi. Yürü lan dedi, yardır git, yardır yardır gitmeye başladı. Meral Akşener ilk başlarda hiç sesini çıkarmadı. İyi Partililer de çıkarmadı. Sonra yavaş yavaş İyi Partililer mırın kırın etmeye başladı. Sonra Meral Hanım'a sordular. Seçim atmosferine girmeye yakın bir dönemde Meral Akşener dedi ki biz kazanacak bir adaya sıcak bakıyoruz. Şimdi bir söz var, diyor ki lafın tamamı aptala söylenir. Söylüyor söylüyor kapalı kapılar arkasında ince ince mesajlar veriyor. CHP'liler anlamıyor. Kemal Kılıçdaroğlu anlamıyor. Biz sürekli söylediği cümle şu: kazanacak kişiyi aday gösteririz. Kemal Kılıçdaroğlu en son böyle bir coştu, ülkeyi böyle yöneteceğim, o iş bende, rahat olun, her şeyi düzeltiyorum filan falan, Cumhurbaşkanı havasına girdi. İzmir'de de döndü, dedi ki benimle misiniz değil misiniz? Yanımda mısınız? Lan arkamda mısınız? Neredesiniz? Yolumdan çekilin filan falan. Baktı ki Meral Akşener Kemal Kılıçdaroğlu kazanamayacak. Bir yandan da Kemal Kılıçdaroğlu siyasi entrikalarla Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'nun önünü kapatmaya çalışıyor. Fatih Altaylı'ya dedi ki ben sizin programınıza çıkmak istiyorum. Ya da Fatih Altaylı onu davet etti, işte bilmiyorum. Mesajı orada verdi. Dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu bize geldiğinde altılı masa Cumhurbaşkanı adayını belirleyecek dedi. Bu ne demek biliyor musun? Cumhurbaşkanı adayı altılı masadan çıkmayacak. Biz oturup dışarıdan birini belirleyeceğiz diye anlaştık. Şimdi bize bir dayatmayla geliyorsunuz. Bak ben dayatmaları kabul etmem dedi. Fatih Altaylı tabii şey dedi. Size 20 milletvekili vermişti. Ölünceye kadar dedi ki oho biz o borcu zamanında ödedik dedi. Mansur bugün nasıl Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı? Ekrem nasıl İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı? Bolu'yu nasıl kazandık? Ondan sonra Mersin'i nasıl kazandık? Diğer illeri, Adana'yı nasıl kazandık? Biz o borcu çoktan ödedik. Hatta onlar bize borçlu. Şimdi kadının fıtratında, siyasi hayatında bugüne kadar attığı her adımda birini harcamış ön plana çıkmak için.
Bundan 6-7 ay önce şunu söylüyordum. Diyordum ki ya Meral Akşener'i eğer ben biraz öngörüm varsa, biraz da Meral Akşener'in siyasi yürüyüşünü biliyorsam, Meral Akşener seçimlere yakın dönemde Kemal Kılıçdaroğlu'nu böyle tam uçurumun kenarından giderken pıt uçuracak, Kemal Kılıçdaroğlu uçup gidecek. Şimdi bugün Fatih Altaylı'nın programında ne diyor biliyor musun? İster Mansur Bey ister Ekrem Bey olsun. Bak cümle aynen şöyle. Sosyal belediyecilikte bu iki arkadaş gayet iyiler. Aday olmaları ile ilgili de bir problemim yok. İster Mansur Bey ister Ekrem Bey aday gösterilecekse biz varız diyor. İtirazımız yok. Aday olurlar olmazlar asıl olan kazanmaktır. Ama bana Kemal Kılıçdaroğlu gelip bir dayatmada bulunamaz. Ben aday olacağım, sen de kabul edeceksin. Ben noter makamı değilim. Hiç kusura bakma diyor. İyi Partililerden Meral Akşener'e destek mesajları yağmaya başladı. Şimdi CHP'liler kara kara düşünmeye başladı. Bu gece ne olacağını bir tahmin etsene. Ekrem İmamoğlu'nun bir yandan, Mansur Yavaş'ın bir yandan içi gıcıklanıyor. Oo, Meral Hanım beni söyledi. Öbürünün biti kanlanıyor. Oo, beni çok öne çıkardı. Ben de aday olabilirim. Ben mi olsam o mu olsa? Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu Ekrem Başkan'la Mansur Başkan'ı devre dışı bırakmıştı. Meral Akşener Kemal Kılıçdaroğlu'nu taca attı. Dedi ki ikiniz tekrar oyuna girin. Şimdi ikisi kafa kafaya tokuşacak. Benim bildiğim Ekrem Başkan, Mansur Başkan'ın adaylığa oynadığı bir yerde bağımsız aday olsa bile çıkıp diyecek ki ben de adayım. Eğer Meral ablası tabii Ekrem İmamoğlu'nu ikna etmezse. La bundan aylar önce Meral Akşener gidiyor Ekrem İmamoğlu'nu görüyor. Yüzünde Rabbi Yesir gördük diyor. Neredeyse böyle Evliyaullah'tan birisi olarak ilan edecek. Hiç kimse savunmazken Ekrem İmamoğlu'nu savunuyor. Sonra gidiyor Mansur Yavaş'ı. Mansur Yavaş'ın CHP ile en ufak bir ilgisi yok. Ben CHP'li değilim diye res çekiyormuş kapalı kapılar arkasında. Şimdi ekran başındaki kardeşlerim diyecek ki bundan sonra ne olur? Bir yandan Ekrem İmamoğlu, bir yandan Mansur Yavaş, bir yandan Kemal Kılıçdaroğlu eben eben diye zorlamaya devam edecek. Belki çok zorlarsa Ekrem'le Mansur'u ikisi birlikte evet bu kadar yeter ya deyip İyi Parti'ye geçecekler. Meral Akşener bir anda İstanbul ve Ankara'da belediyeleri elinde tutmuş olacak. Durup dururken iki belediye başkanlığını kazanmış olacak. İttifak belki bozulacak. Sonra Mansur'la Ekrem Başkan birbirine girmeye çalışacak. Bunun kavgası. Sonra altılı masa biz böyle konuşmamıştık falan diyecek. Yani diyeceğim o ki bundan sonrasını oturup
Aynen öyle.
Şuraya da gelecek sefer çekirdek bırak. Bak çitlemezsem adım Süleyman değil. Çitliye çitliye bu olayı anlatacağım. Ekran başındakiler de buna hazır olsun.